Ben Nurettin Durman, 15 Aralık 1945 yılında Bingöl'ün Kürköy'ünde, yeni adıyla Dikme Köyü'nde doğdum. İkinci sınıftayken annem hastalanıyor. Verem hastalığına yakalanıyor. Bir defa ancak Bingöl'e hastaneye götürebiliyorlar. İyi hatırlıyorum annemi. Ben ikinci sınıftayken annem bir kış günü vefat ediyor. Ondan sonra hayatımız tabii biraz değişiyor böyle. Anne yok. Baba da anne ölünce yazın baba da başlıyor yine kendine bir hanım aramaya. Evleniyor bir hanımla. Bu defa Bingöl'e merkeze taşınıyorlar. Ben 3. sınıfı da Bingöl'de, Kürköy'ünde okuyorum. O kış dayımlarda kalıyorum. Yazın da Bingöl'e merkeze babamın yanına gidiyorum. Orada 4. sınıfı ve 5. sınıfı okuyorum. 5. sınıftan sonra o tatilde üvey annemle anlaşamıyoruz. Bir takım meselelerden dolayı. Evden kaçıyorum. Yaş 12. Evden kaçınca bu sefer tekrar Bingöl'de çalışan köylülerle köye dönüyorum. Dayımın yanında kalıyorum falan. Yatılı sanat okulunda kayıt yaptırıyoruz. Koca Bingöl'de 3 kişi kayıt yaptırıyor. Sınavlara gireceğiz. Bekliyoruz yani. İmtihan gününü öğrenmek için ilgilenen yok. Bir büyük yok başımızda. İşte falan gün imtihan var diye köye geliyor, eve geliyorum, Bingöl'e geliyorum. Soruyorum, yok daha var. Falan gün gel diyorlar. Tekrar köye dönüyorum. En sonunda bir defa gene bir arkadaşla beraber geldik. Bingöl'de vilayetten içeri girince bir beyefendi, amca, evladım nereye, kime baktın, kime arıyorsun falan dedi. Dedim ben imtihana geldim de dedim, sanat okulu imtihanları vardı. Ah evladım nerede kaldın dedi, o dündü dedi. Ben böyle kalmışım orada. Yaş 12. Orada şaşkın bir vaziyette afallanmış, sanki dünya başına çökmüş gibi. Bir umudum o yani. Öyle kalıyorum. Tekrar köye dönüyorum ama bu sefer çok hırçınlaşıyorum böyle. Kavga ediyorum. Dayımın çocuklarıyla falan kavga ediyorum. Dayımın evinden başka kaçıp başka komşuların çocukların yanında damda yatıyoruz yazın. Velhasıl usanıyorlar benden, Elazığ'a gönderiyorlar teyzemin yanına. Beni yanlarına alıyorlar. Büyük amcam da diyor ki işte ya Nurettin işte 15 gün önce gelseydin seni okula yazdırırdık falan diyor. Orada da bir hayal kırıklığı oluyor. Bir sene kadar da Elazığ'da kalıyorum. Onların yanında çalışıyorum. Sayacılık yapıyoruz onlar. Ayakkabı yüzü dikmek. Ben de onun yanında çalışıyorum, ona yardım ediyorum, öğreniyorum falan. İyi, aramız iyi küçük amcamla. Sonunda küçük amcam da aşık oldu. O tarlaları marlaları dolaşıyoruz beraber falan. Adamın aşkı vurmuş tepesine. O da bırakıp kaçıyor.
Orada da kalıyorum böyle. Ondan sonra bir gün de yine top oynuyoruz. Aynı yaşta olan amcamla falan. Topu da o zaman topların içi dışı ayrıydı. İçini ben almışım, dışını kendi almış paramıza. Top oynuyoruz. Ben iyi oynamıyormuşum galiba. Oradan diyorlar ki bana, sen çık diyorlar. Sen iyi oynamıyorsun. Niye ya? Sen iyi oynamıyorsun. Ya bu topu ben aldım arkadaş. Yok. Sonra topu da içini çıkarıyorum, alıyorum. Alın oynayın diyorum falan. Bu sefer amcam da beni tehdit ediyor. Kombarandan diyor alırım parasını diyor. Ben de gidip orada o kombarayı yere çalıp kırıyorum. Oradan da, o evden de kaçıyorum. Bir gece dışarıda yatıyorum Elazığ'da. Köpekler havlıyor falan. Sonra teyzem görüyor. Teyzemin çocukları görüyor beni. Evi yakın. Onlar alıyorlar yanına. Bir müddet orada kalıyorum. Sonra babam halamın oğluna diyor ki al getir falan diyor. Tekrar köye, Bingöl'e dönüyorum merkeze. Eski dosyalarımı karıştırıyorum falan. Çok resim yapardım ilkokulda 5'teyken falan. Fatih'in resmini yapardım. Hatta arkadaşlarıma da verirdim böyle. İyi not alsınlar diye. Ve annem işte seni okula göndeririz falan diyor. Babana söyleyeyim. Seviniyorum falan. Gene bir 15 gün kala gene ben evde bir kavga. Ben gene kaçıyorum. Bu sefer iş ciddi tabii. Evde kaçıyorum. Babam Kur'an kursunda ders veriyor. Resmi ders hocası. Evde geçinemeyince oraya benim yatağımı falan getiriyor. Kur'an kursunda kalıyorum. İşte bir takım işler yapıyorum. İşte terzi çıraklığı işte. Sonra tutuyorlar beni bir berbere veriyorlar. İstemiyorum ama veriyorlar. Çocuksun bir şey diyemiyorsun. O sevmediğim halde kısa sürede öğrendim yani. Bir berberde çalışıyorum. Kur'an kursunda yatıyorum. Dükkana alınan gazeteleri okumaya başlıyorum. Okumayı seviyorum. Sonra matbaada çalışan bir arkadaşım var. Onun yanına gidiyorum, ona yardım ediyorum. Harf diziyoruz falan, şey yapıyorum. O kırpık kağıtlardan kendime bir defter yapıyorum falan. Günlük tutmaya başlıyorum. Berberlik, çıraklığı falan yaparken böyle tam artık öğrenmişim falan. Böyle kafa şey oldu ya. Ya ne diye duruyorum burada ya? Evde kalmıyorum. Ev yok, bark yok, ana yok. Ya burada durulmaz. İşte boğulursan büyük suda boğul. İşte büyük dağın bilmem neyi büyük olur falan. Kafam böyle takıldı. Bir arkadaş daha var, o da gelmek istiyor falan İstanbul'a. O dedik ya İstanbul'a gidelim. Gidelim mi? Gidelim, tamam. İşte babama gittim, böyle böyle diyorum. Baba ben İstanbul'a gideceğim. Oğlum niye gidiyorsun? İstanbul'da ne yapacaksın? Baba ben burada ne yapıyorum? Evim yok. Bak evde kalmıyorum. Velhasıl arkadaşlar beraber İstanbul'a geldik. 1961 Eylül, yanılmıyorsam 21 Eylül diyelim. Çünkü öyle bir fotoğrafımız da var Galata Köprüsü'nde. Yani Anadolu'dan gelenler biraz şey olur ya. Biz Galata Köprüsü'ndeyken fotoğrafçı hemen yakalıyor o zamanlar. Böyle bir fotoğraf çekilmiş. İyi ki çektirmişim yani. Çemberlitaş'ta, Veziran'da Berberlik yapmaya başladım. Mecburen başka işim yok, başka mesleğim yok. Orada da çalışırken gene okumaya başlıyorum. Gazeteler, o zaman Tercüman Gazetesi, orada tefrikalar var, onları okuyorum falan. Pehlivan tefrikaları, işte Endülüs'le ilgili Granada'nın son günleri diye unutmuyorum böyle bir tefrika. Bir de hamal bir arkadaşım var, babası hamalbaşı. Kendisi hamallık yapıyor, Malatyalı bunlar. Onun elinde bir kitap görüyorum böyle, kalın bir kitap. Dedi bana, o kitabı bana verir misin dedim. Al senin olsun dedi. Teşekkür ettim falan. Baktım ki Divan-ı Kebir, Mevlana Celaleddin Rumi. Allah. Pazar günleri bir dut ağacı var, o dut ağacına çıkıp <laughs> Divan-ı Kebir okuyorum. Böyle bir şey yani. Bir gün dükkanın önünde oturmuşum, bir şeyler yazıyorum. Karşı komşumuz bir beyefendisi. Ne yapıyorsun dedi. Dedim şiir yazıyorum dedim. Ya öyle mi dedi falan. Yahya Kemal'i oku dedi. Yahya Kemal'i. Çekti gitti. <laughs> Ya bu Yahya Kemal kim? Tanımıyorum. Bir tek ilkokul 3'te 23 Nisan'da bir şiir okumuşum o kadar. Başka bir şey bir bildiğim yok şiirden. Sonra başladım. Cağaloğlu'ndaki kitapçılarda dergileri almaya, dergileri okurken şairleri tanımaya, romancıları, yazarları kitap almaya başladım. Şiir kitapları, hikaye kitapları, roman kitapları. O ara Çemberlitaş'tan da Divan yoluna Sultanahmet'e geçtim. Orada bir Adliye Sarayı var, Adliye Sarayı'nın karşısında. Orada çevre daha değişti yani. Okuyan insanlar, avukatlar, talebeler falan gelmeye başladı. Şiire devam tabii, şiire devam. Dergilere gönderiyorum. Yayınlanmıyor bir türlü yayınlanmıyor. Ben gene okumaya, yazmaya devam. Ondan sonra kimseye de diyemiyorum ben şiir yazıyorum falan. Böyle devam ederken bir arkadaşım var, hukukta okuyor. Ona gösteriyorum şiirlerimi. O diyor bu şiirin iyi bak, bu iyi diyor, Varlık Yayınlar diyor falan. <laughs> Gönderiyorum yok. Ondan sonra dergilere göndermeye devam. Bir gün de gene dükkana bir beyefendi geldi. Ne olursa böyle ya şiir yazıyorum dedim ben. Ya öyle mi dedi falan. Ama dedim yayınlamıyor dergiler falan. Dedi Fatih'te bir dergi var dedi. Adresini verdi. Buraya gönder dedi. Sanat Dünyası dergisi. Oraya gönderdim. Gerçekten orada yayınlandı bir şiir. İlk şiirim orada yayınlandı. Dergiye gittim. Bayezid'den aldım. Şubat böyle soğuk bir hava. Göğsümü böyle aça aça Sultanahmet'e doğru yürüyorum böyle. Dünyalar benim olmuş. <laughs> Yani bir şiir yayınlamıştı. Ondan sonra yayınlama devam ediyor da fakat o istediğim dergilerde olmuyor yani. Sanat Dünyası'nda yayınlanıyor şiirlerim. Yelpaze dergisi vardı, orada yayınlanıyor. Bir de Kadın Gazetesi vardı. Aylık çıkıyordu dergi şeklinde. Orada da yayınlanıyor. O da Cağaloğlu'nda Milli Türk Talebe Birliği'nin sokağında bürosu var. Oraya gidiyorum. Bir bey bir hanımefendi oturuyorlar. Onlara dergiyi alıyorum, parasını veriyorum, söylemiyorum ama. Ben şiirim yayınlanıyor. Bak, ondan sonra demiyorum. Çünkü postayla <laughs> gönderiyorum onları. Ama dergiyi gidip parayla alıyorum yani. Sonra Yaşar Kaplan'ın çıkardığı dergide yazmaya başladım.
Yaşar Kaplan'ın epey şey oldu yani. Gönderdiğim şiirleri olmamışsa mektup yazardı. Bu olmamış, burası olmamış. İşte bu kelime niye burada duruyor gibi ikazlarla sağ olsun. Onun dergisinde epey yazdım yani. Fakat dükkan yazarların, gazetecilerin uğrak yeri olmaya başladı. Yani dergah demeyelim de uğrak yeri olmaya başladı. Yakınlarda rahmetli oldu Mehmet Akgül. İyi bir çizerdi. Milli Gazete'de falan, Yeni Devir'de. Onun kardeşi Hurşit Akgül, Ahmet Özalp bir hayli kitapları var şimdi. Bunlar gelirlerdi ilk zamanlarda. Sonra 80 yılında İsmet Özel bizim taraflara taşındı. İşte o dükkana uğrardı. 83'te Cahit Zarifoğlu, gene işte Ahmet Özalp vesilesiyle Ankara Radyosu'ndan TRT'den İstanbul'a ataması yapılınca ona bir ev bulmamız gerekiyordu. Ona bir ev bulduk işte bizim Beylerbeyi yukarılarında. Onunla ahbaplığımız, dostluğumuz ilerledi. Fakat Mavera'da iki şiirim yayınlandı. İki mi, üç mü? <laughs> Cahit Bey'e diyemiyordum. Abi benim şiirlerimi yayınlar mısın? Ya yayınlamazsa ya ben gücenirim, <laughs> darılırım gibi. Çok hoş bir adamdı yani. İsmet Bey'in çok faydasını gördüm diyelim. Ona şiirlerimi gösterdim falan. Bir arkadaş vasıtasıyla. Ya abi yayınlamıyorlar falan. Devam bırakayım mı falan diyorum. Devam et diyor yani. O büyük bir şey veriyor bana. İşte Yaşar Kaplan'ın dergisi. Orada epey yazdık falan. Cahit Zarifoğlu 87'de vefat etti. İsmet Bey'le 2007'ye kadar şeyimiz devam etti. Gidip gelmeler. 2011'de de ben rastladım, bir kalp krizi geçirdim. Dükkanı kapattım. 90 yılında dergiler mergiler olmayınca kendi dergimiz olsun diye Müştehir Karakaya, Mürsel Sönmez'le beraber Kardelen dergisi çıkardık. 96'da yine o kapandıktan sonra gene yayın arkadaşlarla, yayın kurulundan arkadaşlarla Düş Çınarı dergisini çıkardık. Yani durmak yok. Dergiler falan, kitaplar, dergiler, kitaplar yayınlandı. Kardelen dergisine kitaplarımız yayınlanmaya başladı. 45 yıl sonra bir kitabımı çıkardım. Şehrin üzerindeki bulutlar. Ve bugüne kadar geldik böyle, geldik yani. Hala yazmaya devam ediyoruz. Bilhassa bu yaşta ilerleyince son şiirlerimde şeyi vurguluyorum. Birkaç şiirimde inşallah rastlarsanız, önemli olan dünyayı güzelleştirmek. Böyle mısralar kuruyorum yani. Ya bu kadar kan, bu kadar gözyaşı, bu kadar acı olmamalı ya. Yani olmamalı arkadaş ya. Niye yani? İnsanlar iki şey için, iki parça toprak için, iş yerini açmak için diyelim. Kıskanıyor komşusunu, geliyor kurşunluyor. Ya olmaz bu ya. Sen de yap bir şeyler ya. Onun için sevgi, muhabbet, insanın insana bakışı, ya o da insan, o da benim gibi yani. Ben neysem o da odur yani. Onun da bir hayatı var. O kendi hayatını yaşayacak. Ben kendi hayatımı yaşayacağım. Ama birbirimizin mıntıkalarını, birbirimizin çeperini aşmayacağız yani. Orada kalacağız ve güzelleştireceğiz yani. Etrafımızı güzelleştireceğiz. Önce kendimizi güzelleştireceğiz. Yani güzel bakacağız. Eğer biz güzel bakarsak, Ki şairler güzel bakıyor. Güzel bakarsak güzel olur diye düşünüyorum yani.